Merhabalar, Online Almanca YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde atasözleri ile Almanca öğrenmeye devam ediyoruz. Neden mi atasözleri? Çünkü atasözleri yoğun kelime bilgisi içerir. Aynı zamanda bu kelimelerin mecaz anlamını da öğrenmemizi sağlar. Öğrendiğiniz atasözlerini günlük hayatta kullanabilirseniz de güçlü bir iletişim becerisi kazanmış olursunuz. İlk atasözümüz Es ist nicht alles Gold, was glänzt. Glänzen fiili parlamak anlamında, das Gold altın, alles her şey demekti. Es ist nicht alles Gold, was glänzt. Her parlayan şey altın değildir anlamında. Virgülden sonra gelen was'la yan cümle kurduğumuzda ve fiilin de sona gittiğine dikkat edin arkadaşlar. Es ist nicht alles Gold, was glänzt. Özetle dışarıdan parlak görünen bir şeyin her zaman gerçekten değerli veya güvenilir olmadığını ifade etmişti bu atasözü. Jeder ist seines Glückes Schmied. Schmied aslında demirci veya demirci ustası anlamına geliyor. Glück şans demek. Jeder'ı daha önceki man videosunda görmüştük. Jeder herkes demek veya man olarak kullandığınızda sein oluyordu. İyelik zamiri. Dolayısıyla sein'ı oradan geliyor. Herkes kendi şansının demircisidir anlamında. Yani burada demek istenilen şey herkes kendi kaderini veya mutluluğunu demirleyip şekillendirebilir. Hayatının akışına bir demirci ustası gibi demiri döverek şekil verebilir. Hayatının nereye doğru akacağını demire vurduğu her darbeyle veya her adımda, her yıl, her gün verdiği kararlarla hayatına şekil verebilir anlamında. Sıradaki atasözümüz Lügen haben kurze Beine. Lügen haben kurze Beine. Haben sahip olmak, kurz kısa demekti. Die Beine bacak demek. Lügen yalan. Die Lüge yalan, die Lügen en alınca çoğul oluyor yalanlar. Dolayısıyla yalanların kısa bacakları vardır. Kısa bacağı olan bir şey çok uzağa gidemez. Dolayısıyla bizdeki yalancının mumu yatsıya kadar, kadar yanar atasözüyle eş anlamlı bir atasözü. Lügen haben kurze Beine. Dürüstlük ve doğruluk uzun vadede daha sürdürülebilir ve güvenilir bir yaklaşım olarak öne çıktığını bu atasözü mecaz olarak anlatıyor.
Durch Schaden wird man klug. Durch Schaden wird man klug. Klug akıllı demekti. Schaden hasar demek. Der Schaden zarar, musibet demek. Burada werden fiiliyle kullanıldığına dikkat ediyoruz. Durch ise vesilesiyle, sayesinde, tarafından anlamına geldiğini pasif cümlelerde bahsetmiştik. Dolayısıyla bu atasözünü tercüme edecek olursak, zararla kişi akıllı olur ya da zararla akıllı olunur şeklinde tercüme edebiliriz. Evet, öyle değil midir? Hayatta hem olumlu hem de olumsuz deneyimler yaşarız. Bu olumsuz deneyimlerin bile bizim gelişimimize katkıda bulunacağını birçoğumuz görmüşüzdür. Tek bir şartla o musibetlerden, o olumsuz deneyimlerden ders çıkarıldığı müddetçe gerçekleşir bu. Sıradaki atasözümüz Kleider machen Leute. Machen fiili yapmak, das Kleid elbise demek, die Kleidung elbiseler, sonu ung ile bitenlerin tamamının artikeli die idi. Bekleidung, bu da arkadaşlar giyim anlamında. Dolayısıyla Kleider machen Leute derken elbiseler insan yapar. Burada kişinin giydiği kıyafetlerin veya dış görünüşünün başkaları üzerinde yaptığı izlenimi vurgulamak istiyor. Yoksa sadece ve sadece dış görünüşün önemini vurgulamıyor. Bu ikisini birbirinden ayırt etmek gerekiyor. Reden ist Silber, Schweigen ist Gold. Reden ist Silber, Schweigen ist Gold. Reden konuşmak, sprechen de konuşmaktı. Bu ikisini birbirinden nasıl ayırt ediyorduk? Örneğin bir politikacı ekonomi hakkında konuşacak derken reden fiilini kullanıyoruz veya profesör kuantum fiziği hakkında konuşacak derken reden diyorduk. Ama biz dün arkadaşlarla bir konu hakkında konuştuk derken wir haben gestern über verschiedene Themen gesprochen diyoruz. Sprechen fiilini kullanıyoruz. Veya ich spreche Deutsch und Englisch diyoruz. Almanca ve İngilizce konuşuyorum diyoruz. Bu ikisinin farkı burada arkadaşlar. Das Silber gümüş, Schweigen sessiz kalma. Reden ist Silber, Schweigen ist Gold. Söz gümüşse sükut altındır. Bizdeki sözün tıpatıp aynısı. Konuşma gümüş, sessizlik altındır anlamında bir atasözüydü bu.
Ve birçoğunuzun belki de duyduğu bir atasözü bu. Übung macht den Meister. Übung macht den Meister. Der Meister usta demekti. Machen yapmak anlamında. Übung ise alıştırma, egzersiz anlamında. Dolayısıyla alıştırma insana ustalık kazandırır. Bir şeyi sürekli sürekli tekrar edip yaptığınızda, alıştırma gerçekleştirdiğinizde o size bir ustalık kazandıracaktır. Evet, sıradaki atasözümüz Wer nicht hören will, muss fühlen. Fühlen hissetmek, hören fiili duymak veya kim demek. Wer nicht hören will, muss fühlen. Wollen fiili ise istemekti, müssen zorunda olmak. Bunu aslında veya man nicht hören will, muss man fühlen diye de söyleyebilirsiniz ama orijinaline dokunmak çok da doğru değil atasözünün. Man eklenerek de yapılabilir. Burada kim duymak istemezse hissetmek zorunda kalır veya gerçeklere kulak tıkarsanız acısı sonra çıkar anlamında bir atasözüydü. Geldik sıradaki atasözüne. Wie nasıl demek? Wie, du sen demek, mir bana demek, so böyle, böylece anlamında o şekilde, ich ben demek, dir sana demek. E, dolayısıyla bu kelime öbeklerini bir araya getirdiğimizde wie du mir, so ich dir. Sen bana nasıl isen ben sana öyle olurum. Sen bana nasıl davranırsan ben de sana öyle davranırım anlamına gelen bir söz idi bu. Ve diğer atasözümüz Wahre Intelligenz ist bescheiden. Wahre Intelligenz ist bescheiden. Bescheiden mütevazi, alçak gönüllü demek. Das Wahre gerçek, die Wahrheit hakikat, gerçek anlamında. Bu ikisini eş anlamlı olanları vurgulamak istiyorum her zaman. Gerçek zeka mütevazidir. Intelligenz zeka demek. Künstliche Intelligenz dediğinizde yapay zeka anlamı çıkmış oluyordu. Wissen ist Macht. Wissen bilgi demek. Ist yani sein fiili cümleye dır, dür anlamı katıyordu. Dır, dir, dür anlamı yani şudur, budur. Bilgi şudur diyoruz. Wissen ist. Bilgi şudur. Peki nedir? Die Macht'tır yani güçtür. Bilgi güçtür anlamında bir atasözü. Bilginin, eğitimin, öğrenmenin insana güç kazandırdığını vurguluyor bu atasözü.
Man kann nicht denken. Kişi düşünemez. Man kann nicht denken. Ne zaman? Wenn man es eilig hat. Wenn man es eilig hat. Denken, düşünmek, eilig, acele, çabuk anlamında. Können, bir şey yapabilme kabiliyeti, ebilmek, haben, sahip olmaktı. Acelesi varsa kişinin düşünemez. Aceleniz olduğunda düşünemezsiniz anlamında bir atasözüydü. Aceleniz varsa düşünme ve karar verme yeteneğinizin zayıfladığını, sağlıklı olmadığını vurguluyor. Geld yani das Geld para demek, macht Freiheit. Das Geld para demekti. Machen yapmak anlamında Almanca'da çok kullanılan bir fiil. Die Freiheit özgür, özgürlük, para özgür yapar. Şu anlama geliyor, paranız varsa parası olan kişi genellikle daha fazla seçenek ve fırsata sahiptir anlamında. Eğitim olarak, seyahat etme olarak, tüketim olarak, birçok aktivite olarak daha özgür anlamında bir atasözüydü. Geld macht Freiheit atasözüyle videomuzu noktalamış olduk. Sizin de kullandığınız, bildiğiniz Alman atasözleri varsa yorumlara bekliyorum. İzlediğiniz için tekrardan çok teşekkürler. Vielen Dank fürs Zuschauen. Tschüss.